Ben Halil İbrahim Öksüz. Hanım işte hasta oldu. Koyunum vardı sattım, malım vardı sattım. Hastayı götürdük ama Ankara'da ameliyat yaptırdık. Felç oldu öyle yatıyor. on sekiz yıldır mamasını ver, altını değişti. Orada bir rahatsızlık geçirdi de hastanede sabaha hiç uyumadım. Saat üçe dörde kadar. Bir yerde bir kırmızı kızarık gördüğüm az bir şey aklım gidiyor ya. Ben Halil İbrahim Öksüz, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. Kışlacık Köyü Koçalan Mezrası. Orada doğdum. elli sekizde babam ölmüş. İşte ben yedi sekiz yaşımda, on yaşımda neyse öksüz kaldık. Bir iki kardeş kaldık. Çobancılık yaptık. yüz elli koyunum vardı. on on beş tane malım vardı. Hanım işte hasta oldu. Koyunum vardı sattım, malım vardı sattım. Geldik bu Suluova'ya yerleştik. iki bin üçte ameliyat yaptırdım. Felç oldu öyle yatıyor. yetmiş ikide evlendim. Bir çocuğum oldu. Oğlan çocuğum öldü. üç dört aylıkken. Bir daha oldu. Üç tane çocuğum öldü. En son bir oğlan bir kız kaldı. Burayı aldık.
İşte geldim geleli uğraşıyorum bununla. Hastayla. Mamasını ver, altını değişti. İki saat, üç saat iz, iznim var, gidiyorum, geziyorum. İşe gidersem bir çalışmaya gidiyorum işte tarlaya. Gidiyorum, geliyorum, saati dolduruyorum, saatte geliyorum. Mamasını ver, altını değiştir. Islanmadan, ıslanıyor, yaralı değil, ödüm çatlıyor. Bir yerde bir kırmızı kızarık gördüğüm az bir şey, aklım gidiyor ya. on sekiz yıldır peşindeyim. on senede doktorlarda, hocalarda, tekkelerde değildim. on sene. Ondan sonra iki bin üçte ameliyat yaptırdım. Felç oldu işte on sekiz sene, beş altı sene sol tarafından. Ee, dili kötü konuşuyordu, el kımlamıyordu ama omzunu atıyordu işte, eline çalarak götürüyorduk. on iki senede bu şekilde hiç dil diş yok. Böyle teleme gibi yatıyor. Vallahi bir gün sabahtan kalkıyorum işte, bir gün işte bu, bu hastanın hastayı rahatlaştırıyorum, mamasını veriyorum, karnını doyuruyorum, altını temizliyorum. Rahatlaştırıyorum işte, çıkıyorum şöyle bir dolanıyorum, geliyorum işte iki, iki saat, üç saat, iki buçuk saatte evi bulacağım. Mamasını saatinde veriyorum, altını saatinde alıyorum. Yani onun için dikkat ettiğime bu hasta delmemeye çalışıyorum. Delinmiyor ondan zaten. on sekiz senelik hasta da doktor öyle diyor. Amasya'da. Nasıl temiz baktın? Ya ben dedim böyle şey yapamıyorum. Orada bir rahatsızlık geçirdi de ağladım böyle. Nöbet geçirir gibi. Gece saat üçe kadar hiç yatmadım. Başında oturdum. Ya. Dilini şey diyor, bir tek dişi var. Ağzına bir şey soktuk. Fohur fohur fohur. Hastanede sabaha hiç uyumadım. Saat üçe dörde kadar. Ya bir dilim ya zaten dili sol tarafından felcikene diyordu bana. Hanım hanım ben, sen olmasan ben ne yaparım ola diyordu karı. İşte onu dese yeter bana ya. Gözünü görüyor, dil açılsa.
Ben Fadime Onur, Halil İbrahim Öksüz'ün kızıyım. on üç yıllık evliyim. on iki senedir de annem böyle. Babam bakıyor. Annem zaten benim aklım erdereli hasta. Ben küçüktüm, daha okula gitmedim, nöbetler geçiriyordu. Çocukluğum, gençliğim, evliliğim hep annemin hastalığıyla biliyorum ben yani. Hep bir nöbetine şeyine, beyni de tümör olduğu için ameliyat oldu. Ameliyattan sonra bu hale geldi. Işın tedavisi diyorlar işte, onu şey edince beyin hücreleri ölmüş. Gün günü şey düşmeye başladı. Bir anlık bir şeyden dolayı, nöbetten dolayı komple vücut bitti. Bitkisel hayat yani. Yani onu doktorlar da bildi zaten. Dediler ki böyle böyle olacak, sonu böyle olacak. Her şey göz önüne alınarak bu hale geleceğini biliyorduk zaten. O ışına girmese hastalık üreme yapacaktı tekrar. Yine hasta olacaktı ya da ölecekti dediler işte. Üç ay ömür biçtiler. Bak kırk yaşına kadar hiç anne, annenin şey olduğunu bilmedik yani. Annenin, annenin hep hasta olduğunu. Ama çalışıyordu, kalkıyordu, işini görüyordu, bayılıyordu, kalkıyordu. Köy işi, köy. Yani köy hayatı başka. Şimdi rahat mı? Rahat. Bak görsen şimdi ev ocak var. Her şey dört dörtlük. Ama yaşıyor mu? Yaşıyor işte. Öyle yaşıyor.
Bakın bakın.
Ben Cemil Onur, Halil İbrahim Öksüz'ün damadıyım. iki bin sekizde evlendik biz. Evlendiğimizde annem bir tarafı felçti. Konuşuyordu ama yani ufak tefek konuşuyordu.
Sonradan bir rahatsızlandı aniden. Komple felç vurdu. Sağ olsun babam bakıyor. Çok da güzel bakıyor yani, saatlerini hiç geciktirmiyor. Mamasını falan yani gezmeye de gelse oturmaya, yemeğini yiyor, hemen saatim geldi ben gidiyorum diyor. Yani hiç aksatmıyor. Bir yere de gitse en gittiği yer iki buçuk saatte gidip geleceği bir yer yani. Gezmeye de gitse, oturmaya da gitse, düğüne de gitse aynı bir çocuğa baktığı gibi, annenin çocuğuna baktığı gibi bakıyor yani. Sonuçta konuşamıyor. Bir yerim ağrıyor, sızlıyor diyemiyor. Karnım acıktı diyemiyor ama saati geldiğinde mamasını veriyor. Biz onun bakışından, nefesinden yani hasta olup olmadığını anlıyor. Ona bakma, yani bana bakması yetiyor diyor. Yani baksa diyor, gözlerini açsa diyor, dolu dolu bakıyor her seferinde. Yani içeri girip dışarı çıkarken bile baksa, aa işte gözünü açtı anneniz bugün işte şöyle yaptı, böyle yaptı, bugün iyi diyor. Yani şöyle mamasını verirken falan yani muhabbet etmesi yani o bile yetiyor insana. Karşısındaki konuşmasa bile onu anladığınız şey yapıyor. Konuşarak yani onu anlamaya çalışıyor. Anlat, kendini anlatmaya çalışıyor. Yani beri benzer bir bayanın yapamayacağı bakımı yapıyor. Yani her türlü hastaya. Gerçek diyorum, biz yapamayız yani. İnan ki hasta bu şekilde bu kadar bakılır ancak. Şöyle bakıldığında çok e, örnek alınacak bir insan. Yani baba olarak, eş olarak yani dünyada örnek alınacak bir insan bizce yani.
Gel. Gel.
Ben Mustafa İnce, iki bin yedinin dokuzuncu ayından bu yana komşuyuz, tanışıyoruz işte. iki bin yediden önce olmuş hasta, Hacettepe'de, Ankara Hacettepe'de ameliyat yaptırmış falan vesaire. Halil İbrahim abi şeyine karşı, hanımına karşı özellikle çok vefalı, vefalı olmasa zaten kaç senedir bakmaz. Baktığı her şeyini ispat ediyor yani, vefalılığını vesaire filan. İspatını yapıyor. Allah'a hamdolsun.
Ben Fatih Üçok, Suluova Belediye Başkanı. Halil İbrahim abi ben çok uzun zamandır tanırım. Ya belediye başkanlığı öncesinden de bilirim. Kendisi ailesine, hanımına on sekiz yıldır bakan, bizzat yatağa bağımlı eşinin her türlü ihtiyacını çocukları yanında olmadan da karşılayan, bunu yaparken de en ufak bir gocunma içerisinde olmayan, bizzat ben kendim ziyaretine de gittim. Onun eşine bakarken ki sevgisini, yaklaşımını e, hakikaten şahit oldum. Kendi özel hayatından feragat etmiş birisi. Tamamen adanmış bir ömür. Eşine e, on sekiz yıldır bakan, o var diye şehir dışına çıkmayan, markete bile onu bırakıp çok hızlı bir şekilde alışverişini yapıp dönen, ekmeğini almaya giderken bile aklı hep eşinde olan birisi, vefalı birisi. Eşinin e, bu içine düştüğü durumdan kendisi için de bir pay çıkarmış, bir hisse çıkarmış. Diyor ki bu da bizim için bir hayıra vesiledir. İnşallah diyor cennetin kapısını bize aralar, onun duası bana yeter diye e, bir yaklaşım içerisinde. Güzel bir insan.
Ya huzur evine düşünmedim. Buraya geldiler huzur evi başkanın karısı. Huzur evi müdür yardımcısı bir bayan. Amca aylığın var mı? Var dedim aylığım, Bağkur aylığım var. İmkanlarımız iyi, bu karıyı huzur evine götürek. Sen iki üç günde bir gelin, dolaşın. Ondan sonra bakan giden iki üç günde bir gel dolaş dediler. Ya ben dedim elli senelik evliyim, ben nasıl vereyim dedim ben ya karıyı. Sonra yeni mahalle yukarı giderken birine rast geleceğim dedim. Nereye gidiyorsun diyecek dedim. Ben huzuruna karıyı bakmaya gidiyor, gidiyorum diyemeyeceğim dedim. İki üç günde bir yalan konuşacağım ben dedim. Huzur evine veremem, veremem dedim. Sana o zaman yemek gönderek dediler. Yemeklerimizi bana haram olur. Ben dedim yemek memek istemeyeyim dedim. Yemek memek. Ben bir kazan çorba pişireyim. Tarhana çorbası bana yetiyor dedim. Gittiler bir daha. İşte vali gelince valinin yanında anlatıyorum. Başkan oturuyor. Başkanın karısı böyle böyle yaptı diyor.
Kaymakam falan. Dedi ki vali bey, ya emmi ne yapıyorsun sen? Ayakta gezen adam dedi, yemek yemek alıyorsun dedi bu. Sen elin öpülecek bir adam, sen bu hastaya böyle bir ters nur gibi şuna bak dedi ya. Kaymakamının başkanı dedi ki bu adama derhal yemek çıkardın dedi. Müftü burada dedi, müftü efendi, fetva sana helal olur dedi, haram olur mu dedi. Vali bey şey yaptı, kaymakamının başkana, bu adama hemen listeye alın, bu adama yemek çıkardın dedi. Sen dedi buna nasıl baktın ben anlamıyorum dedi. Şuna bak hiçbir şey yok, tertemiz dedi ya vali bey. Ya ne yapayım ben Allah'ıma sığındım. Bakayım abi ne yapayım ben Allah'tan korkuyorum ben. Yara olursa ben ne yaparım daha kötü. Ödüm çatlıyor yara oldu diye. Ben Allah'ıma şükrediyorum, namazımı kılıyorum, karşısında biraz duruyorum, ya, dua ediyorum ben ya, Allah'ım sakla diye. Ömür verdi Allah. Başka çaresi yok. Diyor bazı dil açısı elini bir tane kımlasa yetiyor ya. Yara olsun, delinsin. Seninle mi uğraşacak Cebrail'e gönderir, al, al götürür. Ha, bu karı yar olsun bir ay yaşamaz. Al götürür Allah dedi kızar. Ramazan bayramındaydı herhalde. Bayram akşamı ağladım. Gözünü dikti öyle bana bakıyor. Bazı öyle demek ki duygular eşidiyor yani. Arada gözünü açarsa, bakarsa güven güveniyorum ya. Başka bir şey. Bir dili açılsa kader böyleymiş yani. Ne yapak? Cenab-ı Allah kimse de gözüm yok. Ümidim tek ümidim tek bunda ya. İyi şeyse iyi olur diye gözlüyorum öyle.
İmreniyorum yani illaki her insan yapamaz ama inşallah biz de Allah göstermesin böyle bir şey gelirse başımıza yani inşallah yaparız. Yani herkes kendine güvenemez bu konuda. Bayan erkeğe bakması olabilir ama erkeğin biraz yani biraz bayana bakması abes oluyor herkese. Yani bizce çok büyük yük yani. Bir de tek başına yani sonuçta kolay değil. Hiçbir zaman yani çağırmasak yemek yemeye gelmiyor. Yemeğimi evine geliyor. Şu yani yakın zamanlarda gelmeye başladı. Önceleri kendi yapıp yemeye çalışıyordu ama biz bırakmıyorduk. Yemek yerken çağırıyorduk. Yaparsak getirmeye çalışıyorduk. Yani ne bileyim başka biri olsa dayanamazdı yani. Ya bakım evine veyahut da bakıcı tutardı. Ama kimseye güvenemiyor. Yani kızına dahi güvenemiyor. Uzağa gittiğinde en fazla bir gün. Yani bir mamasına ya da iki mamasına verdiği arıyor yani. Bir iş olursa da binde bir.
Hadi bakıyordu. Anam açsana gözünü gel.
Aa, aç yavrum aç. Hah. Aç ben gözlerimi. Hah. Bana bak bana yavrum. Hah. Anam.
Eşimden Allah razı olsun. Onunla beraber banyosuna şeyine, onun kuvvetiyle geliyorum. O olmasa zaten yine hiçbir şey yapamam. Kimseye bir şey diyemiyorum. Bir sürü bacısı var. Yeğenleri var ki herkes evinde. Yani kimseye diyemiyorum ki gelin de annemi banyo yaptırayım diyemiyorum. Gelirseler geliyorlar. Gelmesin Allah razı olsun. Yine arıyorlar ki banyo günü geldi işte. O banyo da haftada değil, aylık. Onu bile sıkıntı oluyor hepimize. Nasıl yaptıracağız? Bir şey olacak mı? Bir ay hastaneye de yattı geldi. Bir zaman yaptıramadım. Streslere girdim ki nasıl olacak? Nöbet geçirecek mi? Yine yaptık, yine biz yaptırdık yani. Annem böyle bu şimdi bakıyor ya, şaşırıyorum çok, Allah var şimdi. Bu adam bu anama nasıl bakıyor yani? Bu annemi bu yani göreceğini zannetmezdim. Demek ki değil, Allah bir yerde bir şey sınava sokuyor ki sen bunu böyle göreceksin. Değiştiriyor insanı. Onu bir şeylere yani sınava koydu Allah. Ya gelmese zaten üç gün gelmesin, gözüm yolda kalıyor ki niye gelmedi? Bu bir şeyim var, bir yere kızdı mı? Niye gelmiyor? Arıyorum, babam niye aramıyor, niye gelmiyor? Kızım geleceğim işte şöyle böyle. Ama gözüm yolda. Çünkü onu bekliyorum. Bir tek kimse yok ki. Anne zaten böyle. Kim açacak kapını? Baba. Vefa babam anama bakması gibi. Ya kimse yapamaz ki. Ama vefa işte onu sabretmek derim ben. Ama sabır işi şimdi millet kimse de yok ki. Ben şahıs olarak ben yani yapamam zannediyorum yani.
Ömrünü birleştirdiği bir insana bakmak, yani hasta olduğunda bırakıp gitmemek, yani hastaneye veyahut da bakım evine bırakmamak. Vefa borcu yani şimdi hayatını birleştirmiş, hayatını ona adamış. Ne diyorlar? Hastalıkta, sağlıkta dediğin şey bu yani. Hastalıkta yanında olmak. Vefa bence budur yani.
Vefa bildiğim kadarıyla bir insandan gördüğü iyiliği unutmamak. Dolayısıyla ona karşı saygılı, sevgili vesaire filan olmak vefalıdır bence. on yedi senede, on sekiz senede bir hanımına bakması bunun çok vefanın üstünde kelimeler bile ifade etmez durumda olan bir insandır bu. Yani ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
E, vefa e, fedakarlıktır. Benim en çok e, üzerinde durmam gereken şey. E, vefalı insan kendisinin dışındaki e, gerek eşine, gerek çocuklarına, gerekse bir arada yaşadığı e, insanlara hiçbir karşılık beklemeden, ki bunun en güzel örneği de Halil İbrahim abidir. Ben Halil İbrahim abi gibi vefa örneği gösteren e, insan çok fazla tanımadım.
Vefam, her şeyi bilmiyorum, ne bileyim ben yaşadık işte ya. Yaylaya gittik, koyun sağdık, beraber koyun sağdık, inek sağdık.
Ekin biçtik oraklarla. Ot biçtik. Öyle hayatımız geçti ya bileyim ben. Aa bu iyi olsa var ya, bir dil verse, elini bir takımlasa yetiyor, dili açsa. Hiçbir şey istemiyorum. Sağlık, Allah'tan sağlık istiyorum ya. Sağlığım iyi Allah'a şükür. Hiç Allah'ıma şükür olsun. Grip bile olmuyor. Ya bak Allah'ım da böyle etmiş bizi. yirmi sene bir gün gördük, çalıştık, çabaladık beraber. on sene doktorlarda, hocalarda, tekkelerde yel. Bir yerde hoca koymadım, doktor koymadım. Cenab-ı Allah öldüm yani öldüm işte ya. Canıma ben hala ümidim var. Canlanır diyerekten.